Bugün günlerden ne? Ay,
Ah, Doğan.
ayın kaçı? <laughs> Bugün ayın kaçı?
Ayın 14'ü mü? 15 15.
E, bugün ne günlerde?
Pazar.
Yani sana niye anımsatıyor?
Ne mi? Galatasaray biraz sonra Kasımpaşa'yla maçı var. Onu anımsatayım.
Aa, çok bilmem bakayım. Hadi sevgililer günü kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Sen bana yapmadın ama ben sana yapayım.
Sizlerin de kutlu olsun.
Al bir çifte çorap sana.
<laughs>
Giydikçe beni hatırlarsın. <laughs>
Teşekkür ederim. <laughs> Tamam. Hay Allah.
Sevgililer günü kutlu olsun. Bir dahakine unutma bak.
He? Tamam biliyorum.
Doğum günüm geliyor, evlilik yıl dönümü geliyor. Ona göre hatırlatayım.
Tamam, hatırlarım ben.
Mart'ın 17'sinde evlilik yıl dönümü. Bu sana bir şeyler hatırlatsın.
Tamam tamam, teşekkür ederim hatırlattığın için.
Ha. <laughs> Hadi sevgililer günü kutlu olsun.
<laughs>